Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdiye kadar dünyada en çok satılan yazıcı Ender üçün versiyon ikisini çıkarttılar veya varyasyon iki diyebiliriz. Şimdi onu göreceğiz. Kutu açılımı, kurulumu ve sonra da baskı. Nasıl bir baskı olacak? Kaliteli mi? Ne gibi değişiklikler var? Şimdi onlara bakalım. Hadi. Ender üç versiyon iki elimize ulaştı. Ee, kutusu aynı Ender üç vers-, yani Ender üçün aynı ölçülerinde. Hemen bakalım, paketimizi açalım. Evet arkadaşlar, bunu Çin ürününü Türkiye'den aldım. İyi bir fiyata aldım. Aşağıda linkini paylaşırım nereden aldığımı. Toplamda bana iki bin üç yüz elli sekiz lira gibi bir rakama geldi. K D V dahil her şeyi. Faturası kendi ismime faturalı. Her şeyi orijinal olarak geldi. Şimdi kutuyu açtık. Beraber bakacağız neler var. Kablosu. Bu zannedersem X eksenin kayışlarını gerdirmek için. X ve Z'nin motorları. Her zamanki gibi ıspatulamız. X ekseni ile Y, Z ekseninin yine aynı şekilde yatağı. Z motoru, alyanlar, anahtarlar. Bunun içerisinde yine az bir filament kayışları gelmiş. Yine vidalar. Birazdan monte edince görürüz. Ve end stop, mil ve profilleri. Bunu hiç değiştirmemişler, aynı şekilde. En büyük değişiklik olan gördüğünüz gibi ekran ve son olarak da hot end ve diğer komple vücudu. Şimdi arkadaşlar ilk baş bununla başlayalım. Ee, gördüğünüz gibi çoğu şey içerisinde. Bu sefer Ender üçün power supply'ini altına almışlar. Altına koymuşlar power supply. Ee, içerisinde yine kart içerisinde, fanlar altında, yani üst taraftaki Ender üçteki hatalarını kapatmışlar belli bir ölçüde. Ee, tabla şu şekilde, hemen gösterelim bunu da. Cam tabla. Alüminyumdaki bazı problemlerde, yani yamulmaları belli bir ölçüde düzeltsin diye cam tabla kullanılmış. Gördüğünüz gibi Y ekseninde kayışını buradan rahatlıkla gerdirip veya gevşetebiliyoruz. Şu ön tarafa bakın bir kutu koymuşlar malzemeleri kullanabilelim diye yeni versiyonunda. E, kırka kırk profiller kullanmışlar. Bu güzel. Daha sağlam. Yani yanlarda, gerçi Ender üç Pro'larda da aynı şekilde kırka kırk profiller. E, motoru arkaya almışlar. Switch box'ı şu şekilde kapatmışlar, örtmüşler. Motoru örtmüşler. Daha e, hoş duruyor, daha güzel duruyor. Tabii işlevsel olarak çok bir farkı olacağını zannetmiyorum.
Evet arkadaşlar, hemen toplayalım. Zaten bunları e, toplamak artık ilk versiyonlardaki gibi değil. Bunlar biraz daha toplaması biraz daha kolay. Çünkü önceden bunları da bazı yerlerini oraya bağlıyordum, buraya bağlıyordum. Şimdi komplike hepsi üstünde. Bakalım, ben Hotend'i çok merak ediyorum. Hotend'de bir değişiklik yapmışlar mı? Ee, Hotend'in hani dış görünüşü evet değişik ama içerideki hotend aynı mı ona bakacağım. İçeriden görünüşe göre hotend yine aynı. Hiçbir farkı yok. Aynı hotend'i kullanmışlar. Extruder olarak yine bu plastik extruder'ı kullanmışlar. Evet, şimdi hemen montajına geçelim. Ne kadar fabrikasyon olursa olsun mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bunların bir gevşek mi değil mi bir bakalım. Çünkü ben denedim, gevşek. Bunları tam bir sıkalım. İlk baş sağdan ve soldan. Hemen alta geçelim. Şöyle. Altta şunları da sıkalım. Yatakta şöyle oynama varsa bakın. Bunda bir oynama var. Bu oynamayı nasıl sıkıyoruz? Hemen bir tane şu anahtar var. Şurada gördüğünüz gibi altı köşe maşonlar var. O maşonları biraz, bunlar merkez kaçtır? Bunları biraz gevşetip veya sağ veya sola sıkarak veya gevşeterek merkez kaçını düzelterek ne yapacağız? Aradaki boşluğu alacağız. Evet. Şu an düzeldi bakın. Oynamıyor. İlk olarak arkadaşlar şu deliksiz olan, iki tane deliği olan var ya, onu alta geçireceğiz. Çünkü o alta ne bağlanıyor? Motor bağlanıyor. Hemen en uzun metrik beş kırk beş santim şey kırk beş milim olanları alıyoruz. Bu arada sağ olsun biraderim yine yanımda. Tabi bu sefer kamera önünde değil, kamera arkasında. Kablolara dikkat edelim. Evet. Çok sıkmıyoruz arkadaşlar bunları. Çünkü birazdan diğerini çattığımız zaman burulma olmasın diye tatlı sıkıyoruz. Sonradan sıkacağız bunları. Evet. Hemen bunu hallettik. Diğerine geçelim. Kablolara dikkat edin. Sıkıştırıp da koparmamaya çalışın. Şimdi arkadaşlar bunun delikleri içeri doğru gelecek. Bir tane fazladan vida göndermişler sağ olsunlar. Eğer diş atarsanız veya herhangi bir bozulur, arıza olursa diye ikinci bir vida daha göndermişler. Dikmelerini yaptık. Devamına geçelim. Hemen ilk olarak motoru bağlayalım. Kullanacağımız vidalar metrik dört on sekiz milim.
Hemen mili takıyoruz. Evet. Şimdi mili taktıktan sonra hemen şuradan Z'nin end stop'unu alıyoruz. Ve end stop'u takacağız. Hemen bunu da gevşetelim. Evet. Evet. Buraya kadar tamam. Extruder'ı halledelim. Gerçi ben bu extruder'ı değiştirmek istiyorum ama daha sonra değiştiririm. Yine her zamanki gibi kullandıkları şu plastik kullanmışlar. Ama deneyelim. İçerisine pirinç bir tane burç koymuşlar. İlk olarak şunu takıyoruz. Şimdi bakalım. Uzun olanını kullanacağız. İlk olarak şunu şöyle kenara kaydırayım. Bunun montajını yapalım. Evet. İlk olarak hemen arkadan bağlayacağız. Evet, bu seferki sığdı oldu. Diğerini de takıyoruz aynı şekilde. Burada iki tane var. Bunları iyi takmalıyız ki Z ekseni, yani daha doğrusu X ekseni tam paralel olsun. Evet. Bunu taktık. Şimdi hemen atendi takalım. Ve son olarak da bunu takacağız. Evet. Burası tamam. Tabii şu an kayışı da takabiliriz ama evet. Buraya kadar hallettik. Şimdi üste geçelim. Şimdi bunları tam sıkıyorum. Sonradan da altları da sıkacağım. Altları biraz gevşek bıraktıydım hatırlarsanız.
Ve ikisini aynı anda yapmıyorum. Karşılıklı yapıyorum ki burkulma olmasın. Evet. Buraya kadar hallettik. Şimdi belti bir e, kemeri gelişti takalım. Diğerleri bakın, eğer bunlar boşluktaysa, hani şu boşlukta olabilir şu tekerler veya burası oynuyorsa, yine demin de gösterdiğim gibi şu alt tekerle, bakın şu alt tekerde altı, altında altı köşe maşon var. O maşon merkezi kaçtır? Yani eksantriktir. Sağa veya sola ya gevşeteceksiniz ya sıkacaksınız. Boşluğu alacak. Burada geçerli, tekerleklerde geçerli ve yatakta geçerli. Bütün hepsinde eksantrik altı köşe maşon var. Bunları sağa veya sola çevirerek merkez kaç kuvvetini değiştirerek, yani merkezini değiştirerek e, sıkma işlemi görebiliyorsunuz. Şimdi kayışını halledelim. Buradan çıkarıyoruz. Bir tane aşağıdan, diğerini yukarıdan. Bunu alttan, tekerin altından. Tekeri şöyle biraz yaptık mı geçer. Evet. Şimdi taktık. Hemen şu gerdirme var. Gerdirmeyi de takalım. Bunu nasıl yapacağız? İlk baş bunu sökelim. İçindekini çıkarıyoruz. Tabii bunu çıkarıyorum. İçinden geçireceğim. İçinden geçiriyorum. O şekilde takacağım. Şimdi buna geliyoruz arkadaşlar. Bunu takacağız. Lakin şurada sıktığımız bir tane vida vardı. O vidayı sökeceğiz. O vida bunu da sıkacak. Hemen o vidayı şimdi sökelim. Şimdi bu vidayı söktük. Bakın, kısa tarafı yukarıda, uzun tarafı yanda olacak. Hemen bunu geçiriyoruz. Evet. Geçmediğine göre demek ki bunu ters taktık. Şuradan bir sökelim. Şunu ters çeviriyoruz. Çünkü bunların içerisinde raylar var. Tam raylar denk gelecek mi? Evet, şu an denk geldi. Tamam, doğrusu bu. Tekrardan takıyoruz. Şimdi buradan vidamızı tekrardan Sıkıyoruz. Evet. Sıktık. Şimdi kayışımızı takalım. Evet. Şimdi gerdiriyoruz. Evet. Şimdi ne yapalım? Hemen ekrana geçelim. Ekran da basit arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi bunları biraz gevşetiyoruz. Bunları tam oturtturduk. Bunu da taktık. Ve kablolamalara geçelim. Monitörü taktık. Bakıyoruz hemen Z'nin bu. Hemen Z'yi takalım. End stop'un kablosunu takıyoruz. Zaten hepsi yazıyor bakın. Z yazıyor. Z'nin Z stop'u. Zaten isteseniz bile birbirini birbirine sokamıyorsunuz. Yani end stop'la motorunkini birbirine takamazsınız. Evet. Motoru da taktık. Bunu da taktık. Evet. Şu an işimiz bitti. Bakalım bir çalıştıralım. Elektrik verelim. Evet, pardon. Elektrik vermeden önce kesinlikle şöyle arkasını çevirin. Bu çok önemli arkadaşlar. Ee, bundan dolayı birkaç kere hata yapan ve e, power supply ve makinenin anakartını veya ekranını yakan gördüm. Şurada bakın adaptörün voltajı gözüküyor. Bizim Türkiye'de bu arkadaşlar iki yüz yirmiyi görmelisiniz. Yani yüz seksen değil iki yüz yirmiliyi görmelisiniz. iki yüz yirmiyi görüyorsanız iki yüz yirmi volttur. Eğer yüz onu görüyorsanız yüz on volttur. Yani Türkiye e, standartlarına göre iki yüz yirmi volt kullanıyoruz. Onu kesinlikle ve kesinlikle enerji vermeden önce ilk baş onu kontrol etmelisiniz. Başka bir problem söz konusu olmaması için kesinlikle iki yüz yirmi olmalı. Biz baktık iki yüz yirmi, hemen enerjiyi verebiliriz.
Yayına kısa bir ara verdik. Neden kısa bir ara verdik? Mikrofonu takmayı unutmuşum. Kameranın seslerini kullanacağım. Bildiğiniz gibi kamera sesleri e, bu mikrofon sesinden çok kötü. E, verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Çok uğraştım temizlemeye ama temizleyemedim. Yani her şeyi bitirdikten sonra anca fark ettim. Çok çok özür dilerim. Tekrardan görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hadi. Hep beraber bir şeyler yapalım. Evet arkadaşlar, tamamen bağlandı. Filament tutucuyu taktık. Bir tek filament tutucunun somunlarını bulamadım. Ya kutuda yoktu ya bir yerlerde, bilmiyorum. Bende çıkmadı. Elimde vardı, taktım ama e, bunu dikkat edin. Sadece bunların arka somunları çıkmadı. T somunları çıkmadı. Filamenti taktık, her şeyi taktık. Her şey şu an okey. İlk olarak upgrade edelim. Yani şimdi bunun demin dedik ya sıfır nokta sıfır dokuz versiyonu. Hemen internet üzerinden e, indirelim yenisini. Creality'nin kendi sayfasına geliyoruz. Support'tan download'a geliyoruz. Software ve firmware'ler var. Ender serisi, C R serisi, S P serisi. Bizimki Ender serisi. Evet. Ender üç, Ender beş, Ender üç Pro, Ender üç versiyon iki. Bakın iki tane çıkmış. Birisi B L Touch versiyonu, birisi normal versiyonu. Ama bizdeki neydi? Ee, sıfır nokta sıfır dokuzdu bu. bir nokta sıfır nokta bir. B L Touch'ınız varsa bunu daha sonra da gösteririm. B L Touch takmayı eğer müsait olduğum zaman. Ama buradan şimdi bunu indiriyoruz. İndi. Bunu bu şekilde aldığımız gibi bakın. Bunu bu şekilde şeye atıyoruz. S D karta atıyoruz. Kendi S D kartına. Evet, S D kartına attık. Yapacağımız yükleme bu kadar basit. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Makineyi kapatıyoruz. Ve tekrar makineyi açıyoruz. Kendisi yüklüyor. Evet. Bakalım şimdi. Info. Bakın. Firmware versiyon bir nokta sıfır nokta bir. Bu kadar. Güncellememiz bitti. <laughs> İlk defa Ender üçte bu kadar kolay bir güncelleme yapıyoruz. Önceden yok bootloader'lar yap, yok kablolar tak, yok işte şu bound rater'lar bilmem neler. Ama artık tabii ki, e, teknoloji biraz daha ilerledi. Sadece S D kartımızla bu işimizi görüyoruz. Şimdi bunu yaptık. Hemen ne yapalım? Yatağı düzeltelim. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi ilk olarak hemen geliyoruz. Şuradan Prepare P L A var. Bakın. Prepare P L A'ya bastım. altmış derece yatağa çıkartacak. iki yüz derece nozzle'ı çıkartacak. Şimdi onu bekleyelim. Ondan sonra, e, tabla seviyesini, tabla ayarını yapalım ki hiçbir problem söz konusu olmasın. Neden böyle olması lazım? Birincisi şu an tabii ki yeni bir makine. Hiçbir problem yok, hiçbir, e, şey yok ama diğer makinalarda yani bir kere kullandıktan sonra nozzle'da, uçta plastik kalabiliyor. Eğer biz nozzle'ı ısıtmazsak, o plastiği ısıtmazsak ayarı ona göre yapmış oluyoruz. Ve bu sefer de ne oluyor? Ee, daha yukarıda kalmış oluyor seviye. Ondan sonra da işte yok şurada problem, burada problem, farklı farklı yerlerde problem söz konusu oluyor. Ne yapalım bunun için? Kesinlikle ve kesinlikle hem tablayı hem de nozzle'ı ısıttıktan sonra tabla ayarı yaparsak daha düzgün olur. Evet, şimdi ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra hemen tabla ayarını yapalım. Evet arkadaşlar, ee, ısınma yaptı. Çok çabuk, çok hızlı ısıttı. Hoşuma gitti. Şu içerisinde çıkan filament. Bakın, e, size tavsiyem tabii ki hani kesin diye bir şey yok ama ben bu filamentleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben çöpe atıyorum genelde bunları. E, normal bir filament aldığımızda onu kullanalım. Şimdi hemen tekrardan geliyoruz. Auto on yapıyoruz. Tekrardan disable motor diyoruz. Yani disable stepper diyoruz. Evet. Şimdi şöyle getirdik. Şimdi, e, bunun ayarı ne olacak diye soruyor arkadaşlar. Arkadaş, bu kağıt, e, şöyle anlatayım ben size. Bu kağıdın ortalama kalınlığı sıfır nokta iki milim. Bizim nozzle'ımız sıfır nokta dört milim. Nozzle'dan, nozzle'ın ucundan filament çıktığında sıfır nokta dört milim çıkıyor. Ama bu sıfır dört nokta, yani sıfır nokta dört milim tamamen, e, incecik bir şekilde üstte durmayacak. Yani nedir? sıfır iki milim yaptıysak sıfır iki milim gibi bir baskı olacak. Yani bizim katmanımız ne? sıfır iki milim mesela. Ortalama olarak sıfır iki milim katman kullanıyoruz. Onun için en güzel ayar kağıt ayarıdır. Böyle saz çalacak gibi, yani hissedeceksiniz. Titreyecek. Hemen bir sonraki köşeye gidelim. Bakın burada sert. Biraz gevşetiyoruz. Evet, şu an düzgün bir şekilde oldu. Şimdi ilk baskısına bakalım. Bir tane küp basalım. Ondan sonra devam edelim. Artıları eksileri nelerdir ona bakalım. Evet, baskıyı aldık. Bir tane küp baskı aldım. Ee, küp baskıyı incelediğimde baskı güzel ve şöyle yan tarafı çok iyi görünmüyor. Şuradan beyaz olduğu için belki parlar. Ama şöyle çevireyim, bakın. Hiçbir wobble izi yok. Yani ghosting yok, wobble yok.
Sadece katman izleri çok az belli. O da parlak bir filament olduğu için e, gözle çok rahat görülmüyor. Baskısı hoşuma gitti. Yani e, hemen hemen diğer Ender üç ile aynı. Çok fazla bir farkı yok. Sadece şu ghosting veya wobble diyelim. E, onlar yok. Bunlar da zaten biliyorsunuz e, şu gerdirmelerin en büyük etkeni. Hani Ender üç ile arasında ne kadar fark var? Yani bu Ender üç versiyon iki almaya değer mi? Şimdi ona gelelim. Ender üç şu an hani bir buçuk, bir, bin altı yüz lira gibi bir fiyat. Bunun fiyatı ise bin dokuz yüz lira, iki bin lira gibi bir fiyat. Yani arada dört yüz lira gibi bir fark var. Ama değişiklikler neler? Bu dört yüz lira gerçekten bu makineye değer mi? Şimdi ilk olarak müthiş bir sessiz makine yapmışlar. Yani versiyon bir nokta bir beş kartı kullanmışlar. Ee, bu kartı Ender üçe alsak yaklaşık üç yüz altmış üç yüz yetmiş lira gibi bir rakamı var. Zaten direkt dört yüz liralık <laughs> masraf ortadan kalkmış oluyor. Ama tabii bunun içerisinde ek olarak bunda neler var? Bir tane ekran. Ekran renkli bir ekran ve otuz iki bit e, kart olduğu için hiç bekleme yok. Direkt hareketler, yani e, ekrandaki hareketler direkt hızlı. Hiç bekleme veya herhangi bir problem söz konusu olmuyor. Bunun bir artısı var. Ekranda yaklaşık bir yüz elli lira civarında gibi olabilir. Ondan sonra şu Y ve X'in, yani X ve Y'nin e, gerdirme aparatları diyelim. Bunları hani e, Çin'den aldığın zaman tanesi altmış lira gibi, iki tanesini aldığın zaman yüz yirmi lira gibi bir rakamı var. Bu da bir ekstra. Tablasını cam yapmış, benim hoşuma gitti. E, tabla cam, çünkü e, demin ayar yaptığımda tabla ayarı hani önceden hep ortası göbekliydi. Bunda bir bu tarzda göbek kalmamış ama yine mutlaka ufak da olsa biraz dengesizlik var ama yine diğerinden çok çok daha güzel. Ee, başka değiştirdikleri pek farklı bir şey görmüyorum. İşte şuraya bir tane çekmece koymuşlar. Tabii e, kart değiştiği için yazılım da otomatikman yapılıyor. Artıları bunlar. Eksileri olarak eksi demeyeyim. Yani Ender üçün zaten belli bir eksileri var. Hotend'de bir eksisi vardı Ender üçün. Hotend'i değiştirmemişler. He, her, he, tamamen aynı. Extruder'ı çok iyi değildi. Extruder'ını değiştirmemişler. Sadece içine biraz e, pirinçten bir devamlı hareket ettiği yere bir pirinç koymuşlar. Aşınmayı önlemek için.
Üstüne şunu takmışlar. <laughs> Şapka takmışlar. Döndürebilelim diye. Ee, onun haricinde de yani başka da bir şey pek fazla göremiyorum. Yani ee, biraz alt tabla çeki şeklini değiştirmişler aşağıya doğru. Geri kalan hemen hemen her şeyi aynı. Şimdi değer mi ona gelelim. Bence değer. Yani şöyle ki değer. Ender üçün en büyük problemi sesi çok fazlaydı. Bunda ses tamamen ortadan kalkmış, motorların sesi, sadece fan sesi var. Ya bunu da e, değiştirebiliriz. Nasıl değiştirebiliriz? Sessiz fanlar var. yüz yüz elli liraya. Eğer isterseniz değiştirirsiniz ama hiç gerek yok. Çünkü o kadar sesi yok. Yani bir odada bunun sesiyle uyuyabilirsin. Mesela ben her gün klimalı bir odada uyuyorum. E, klimanın sesinden daha az bir ses var. Onun için bir problem söz konusu olacağını zannetmiyorum. E, Wobble kalkmış ortadan. Yani bu ghosting, e, ghostingler, yani şeyin titremesi, nasıl anlatayım ben size? Kayışların titremesinden dolayı, vibrasyondan dolayı şurada ghosting, wobble, böyle bir dalgalanma iz olarak değil de e, ışıkta o dalgalanmayı görebiliyorsunuz. Ama bunda öyle bir şey yok. Baskı hoşuma gitti. Daha ileriki videolarda da birkaç video daha çekeceğim. Yani bunu büyük parçalar, daha farklı parçalar deneyeceğim. Tamamen deneyeceğim. Ama ilk bakışta Ender üç versiyon iki benim hoşuma gitti. Ee, şimdi diyeceksiniz ki abi daha önceden bir şey, şey yapmıştın, video yapmıştın. İşte Two Trees Blur mu bu mu? Şimdi orada büyük bir soru işareti var. Two Trees Blur'un belli bir süre, yani yeni bir firma, yeni çıkarttığı bir ürün. Bu ürünü hani şöyle düşünmüşler, göç yolda düzelir diye. Hata oldukça düzeltmeye çalışıyor Two Trees Blur. Hata oldukça düzeltmeye çalışıyor. Ama Ender yaklaşık, yani şu şeklini yaklaşık dört yıldan beri, üç dört yıldan beri koruyor. Bunun için bunda çok fazla problem söz konusu olmuyor. Ee, hele bir de ufak tefek geliştirmeler yapmışlar. Kartı da geliştirmişler. Bence Two Trees Blur'la ee, belki bir tık daha önde olabilir. Çünkü Two Trees Blur'un yeni versiyonlarında B M G Extruder'ı var. B M G Extruder'ı. B M G Extruder bir tık daha iyi olabilir ama e, bunda da Wobble yok. Bu da o yönde iyi. Bence Ender üç versiyon iki Kullanılabilir. Yani ben sınıfta kalacağını düşünüyordum. Çünkü çok fazla değişiklik olmadı. Ama iki üç değişiklik bile Ender üç versiyon iki için yeterli olur. Bence güzel. Almanızı tavsiye ederim. E, aşağıya linki koyacağım. Demin de dediğim gibi ben bunu Türkiye'den aldım. Yurt dışından almadım. Yurt dışından alsam daha yüksek maliyetlere geliyor. Çünkü e, kargosu, vergisi, osu busu falan, yani gümrük vergisiydi. Ama burada hiçbir gümrük vergisi yok. Sadece e, iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz liraya aldım. Artı K D V'si var yüzde on sekiz ve evime kadar geldi ücretsiz kargo. Sadece harcadığım para iki bin üç yüz elli küsür lira, elli sekiz liraydı herhalde. Benim hoşuma gitti, tavsiye ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.